Evet, Star Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle tekrardan Minecraft oynayacağız. Ee, şimdi arkadaşlar, ben bir iki gün video gelmiyordu. Bunun nedeni tatile falan gitmiştim. Neyse, onları boş ver. Ee, arkadaşlar ben bu Minecraft'ta şimdi bayağı uğraştım. Bir yirmi tane falan maden buldum. <clears throat> Bir yirmi tane falan maden buldum. Bir dakika, bir doğayım. yirmi tane falan maden buldum. Neyse. Tamam mı? Onun sayesinde şu an bambaşka bir yerdeyim tabii. Ne evim, evime gram bile var. Evim değilecek, denilecek bir yerde değilim. Evet. Şimdi anlatayım onu da hemen. Evimden uzaklaştım. Çünkü evimi bildiğim full creeper'lar patlattı. Onun dışında madende diamondlar, aşırı diamond zenginliği yaptım. Bakın görüyorsunuz. Bunları büyüledim arkadaşlar. Ee, çünkü ay çünkü diyorum. Bakın bu alet sayesinde büyüledim. Ee, bakın Ender incisini nasıl buldum onu ben de bilmiyorum. Ok yay falan buldum. Kömürler falan. Görüyoruz. Bir de şöyle bir ev yaptım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Benim Minecraft'ta oluyor bazen böyle. Heh. Geldi. Neyse, gördünüz zaten. Ee, ama ben chest'i bir daha açacağım çünkü oralar biraz siyah görünmüştür. Heh. Bir dakika, geldi. Bakın görüyorsunuz. Elması da görüyorsunuz değil mi? Avucu da çok fazla yaptım. Ben bile hayret ettim. Ee, ama bunların tabi o elmaslar falan hepsi arkadaşlarım sayesinde. Evi falan da arkadaşlarım yaptı. Onlar sağ olsun. Ben böyle elma falan, ekmek, makas vesaire. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Gidelim. Ama önce bir dakika, benim biraz işim var. <laughs> İşim var diyorum. Ben videomda görmüşsünüzdür zaten. Her videomda yaptığım gibi yeni taşındığım evleri öyle çatısına falan şey yapıyorum. Dikiyorum, kule gibi uzun bir şey dikiyorum. Ki evim görünsün diye. Aman! Dur burayı kapayım.
Neyse. Bir dakika, sesini biraz kısıyorum. Hı. Neyse şöyle. Tamam, bu kadar yeterlidir. Dur. Bu yaptığım şeylerin birinde tüy düşüşü vardı da. Derin koşucu ateş koruması. Allah. Neyse, bu yeterlidir. Falan görüyoruz. Buralar şeyin bittiği yer, o karın bittiği yer. Şuralarda falan birini. Ama bilmiyorum yani, şu an gidemem. Ee, şöyle atla abi. İn aşağı. Bazı özelliklerini de görüyoruz burada. Bu derin koşucu diyor. Neyse. Acıkmıyoruz da zaten ekmeğimiz altmış dört tane. Ee, burada başka bir şey, bir şey yok. Ee, ay, ay, ay. Çiğ inek eti diyor. Pişirelim mi bunu? Bu yenir mi lan? Zehirlenmeyelim. Neyse. Ee, şöyle gidelim arkadaşlar. <laughs> Bunlar ne yapıyor? Bunu ben attım. Su var bunların altında. Tabii ki yani normal bir şey. Şöyle altını kazalım arkadaşlar. Şey yapalım. Maden arayalım. Burada maden olacağını pek sanmıyorum ama. Kasma. Şöyle ilerleyelim. Bir dakika ya. İstatistikleri bir açayım. Şimdi, şimdi kırk ikinci kattaymışız. Buradan aşağı iniyorum. Evet, maden çıkmaya başladı bile. Oo. Bayağı demir çıktı ya.
Evet. Öyle aşağı inelim. Kaçıncı kattayız? otuz dört, otuz üç gidiyoruz. Siz de gördünüz mü beyler? Evet. Maden. İyi, hoş gelmişiz de. Meşalemiz yok ya. Meşale, meşa, meşela, <coughs> meşale alıp geleceğiz. Ama geleceğiz yani. Gitmiyoruz. Dur lan, neredeydik? Bismillahirrahmanirrahim. Oh be, buradaydık. Şöyle çıkalım. Çık abi. Of, ödüm koptu. Güzel maden bulduk yalnız. <laughs> Dur ya, ben kendimi kaptıramadım, gidiyorum. Evet, şimdi ben o dalgayı nereye uzatmıştım? Buradan görülüyor mu? Görülmüyor. Buluruz ya, burada bir yerde o. Buluruz abi, sorun yok. Eh, bulduk. Çok fazla ağaç var ya. Ağaç olmasa ben de gitmişim, ben ağaçlık yere yapmıştım. <laughs> Daha doğrusu arkadaşlar yaptı da. Şimdi ne yapacaktım ben? He. Kapat kapıyı. Bu böyle olmuş. Neyse olsun. Bir şey olmaz. Evet. Burada var mı meşale? Aa, varmış bak meşale burada. Çok şey de almak istemiyorum. Şunları atayım da. Vallahi inşallah sağ geliriz. Çünkü elmaslar, diamondlar falan gitmeyelim, kötü olur şimdi ölürsek. Böyle inmiştim. Aynen abi. Burayı niye böyle yaptıysam? Bunlar böyle kesilecek. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Korktum şu an çok manyak. Nedenini ben de bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nedense şu an acayip korktum. Uf. Çok kötü oldum ya. Bu ne lan? Siz buna mağara mı diyorsunuz? Oğlum ben de tırsmıştım, gidememiştim ya. <laughs> Ezik yer ya. Ne biçim. Aman lava düşmeyelim. Camımız da yok ki. Cam değil dedim bak. Cam cam. Şimdi biter bu. Biz de aşağı doğru ineriz. Şuraya ışık yapalım da bu biterse karanlıkta kalmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bitmiyor lan bu. Ee, bitiyor. Aşağılar yalnız bayağı karanlık olacak gibi. Çünkü su bitmek üzere şu an. Lan o kadar da aşağısı da yokmuş. Aşağısı varmış lan. Ya ne kötü bir yere inmişiz ya. Ben de güzel bir maden sanmıştım. Hayallerim yıkıldı şu an. Neyse ya, çıkıyoruz. <laughs> Gece olmuş galiba. Aynen, bayağı gece olmuş. Aynen. Biz kılıçla dolaşalım da sahatlık çıkmaz.
Heh, bak orada. Evimiz. Seksi evimiz orada. Bu sefer Creeper'ın gelmemesine dikkat edeceğim. Ee, tamam. Burada işlensin. Biz yatalım. Ee, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Bunu yeni seri demeyeceğim ama Minecraft birinci bölüm olarak dahil edeceğim. Çünkü yepyeni bir hayat cidden. Yepyeni bir başlangıçtayız şu an. Evet. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.